Bu elle kırılmaz.
Hadi bakalım. Kim kırmak istiyorsa duvara kırsın.
Ayakkabıyı yoksa var ya paramparça ederdim.
Tamam, yeterli. Yapıştır gelsin. <laughs> Ayağım falan kesilecek, tamam. Daha ayakla yapma. Ali ne yapıyorsun lan?
He?
Açıkta işiyorsun.
Sifon nasıl bir şeymiş diye bakıyorum ya.
İşesene oğlum, rahatına bak.
İşemeyecek mi abi? Sifona bakıyorum.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir video ile birlikte karşınızdayım. Bugün 24 saatte kuaför yapmayı deneyeceğiz. Gerçekten hani tıraş yapmak değil, 24 saatte kuaför yapmaya çalışacağız. Aslında 24 saat değil. Yani bir iki gün içinde. Yani yalan söylemek istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz benim 24 saat videolarım tam 24 saat oluyor. O yüzden bir iki günde, 3-4 günde, 5 günde falan kuaför yapacağız. Alanımız bu. Gördüğünüz gibi bir tuvalet var. Bir lavabo var. Kapılar var. Bakın şuralara. Yerler bayağı paslı. Bunlar nasıl çıkacak bilmiyoruz. Yani bir iki gün içinde nasıl tadilat yapılır bunu göstereceğim. Kısa kısa görüntüler paylaşacağım. Burayı çektim. Onları da ekleme yapacağım yapılış aşamalarını. Şu anlık hali bu. Yavaş yavaş aşama aşama göstereceğim. Nasıl hale gelecek burası. Çok fazla profesyonel bir şey beklemeyin. Çünkü yani 15 günlük yapılmış olan bir işletme olacak. Dükkanın tadilata girdiği için müşterilerimi mağdur etmemek için böyle bir yer kiraladık.
Şu an bu şekilde. Tabii bu camlar silinecek. Burada bir tuvaletimiz vardı. O kalktı. Şu an böyle. Tabii burayı geçici olarak kullandığımız için şu an çok fazla bir şeyimiz olmadı. Sadece işte bu 15 gün içinde tıraş yapmamız için yapılan bir sistem oldu. Arkadaşlar şimdi aynalar takıldı. Birazdan tezgahlar gelecek.
Sizin için her zaman hizmet vermekteyiz. Sizi seviyoruz. Her şey sizin için.
Şu anlık böyle mini bir kuaförümüz oldu ama 4 tezgah sığdı yine. Müşterilerimize hizmet vermek için, onları yalnız bırakmamak için, onları tıraşsız bırakmamak için böyle bir sistem çözdük. 15 gün sonrasında sökeceğiz ama olsun. Arkadaşlar burası da bitti sayılır. Birkaç temizliği, birkaç teferruat kaldı. Çay makinesini vesaire de buraya koyduk. Burası bir tuvaletti resmen, biliyordunuz. Nasıl dükkana döndü. Şöyle yapalım.
Nasıl?
Şöyle. Dudağımı uzat. Değil mi? Evet. Gülümse. Şöyle. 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 Evet arkadaşlar, 15 günlük kuaförün sonuna geldik. Sence nasıl oldu Mevlüt burası? Yani 15 günlüğüne tasarladık bu.
Bence çok iyi.
Sadece size hizmet vermek için. Para kazanmak için değil.
<clears throat> Süper, harika. Şu anda tıraşımın bedavaya geldiğini yeni öğrendim ben de. <laughs>
Evet.
Güzel, harika. Ya, hizmeti her alanda veriyorsun ya. Yemin ediyorum yani yatakta tıraş et desem eder.
Evet. Bir de bu açıdan gösterelim kuaförümüzü. Evet. Buradan bakınca nasıl Mevlüt?
Aynı.
Aynen.
Yine ücretsiz gibi geliyor bana.
<laughs> Evet arkadaşlar. Son detayları tekrar göstereceğim size. Yani tıraş yapacak kıvama geldi. 15 günlük kuaför hazır. Evet arkadaşlar, buralar yıkıldı. Bildiğiniz gibi.
Burası bir kuafördü. Ama artık eski haline geri geldi. Bayağı her yerde dağınık. Her yer her yerde. Ne oldu Alperen'cim?
Geldim abi.
Alperen de burada. Gösterebiliriz Alperen'i.
Yeni kameramanı eğitiyorum.
Evet. Burası 10 günlük açtığım dükkandı. 15 günlük açtığım dükkandı. Kapanma süresi geldi. Kapandı burası. Şimdi buraya daha farklı projeler yapacağız. Bu projeleri ilerleyen videolarda göreceksiniz.
Ufak bir çıtlatabilir misin projeleri?
Ufak bir çıtlatayım yani. Güzel bir alan olacak. Yani sizin için biraz daha güzel bir alan olacak. Seyirciler için güzel bir alan olacak burası. Öyle şimdilik.
Yoksa yayın mı geliyor?
Yoksa yayın mı geliyor? Bir şeyler olabilir. Diğer dükkanımızın da tadilatı bitmek üzere. Ufak olarak göstereyim. Ama gerçek çok az böyle, anladın mı? Göster çık. Tamam bu kadar. Hop, tamam bu kadar. Bu yeterli. O da diğer videoda göreceksiniz. Tadilat videosunda, dükkanın değişim videosunda. Şu anlık bu kadar diyorum. Bu videonun sonuna gelelim artık. Yani kuaför videosu bitti. Görüşmek üzere.
Bu arada telefonun markası... Ha Fatih, tamam.
11 Pro Max, 13 Pro Max aldım. Onun da videosu geliyor. Çok az kaldı. Ben almadım gerçi.
Sen YouTube'dan iyi para kazanıyorsun ha. 500 lira borç alsana.